Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Siemens'in yeni nesil çamaşır makinelerinde ekran tuş sesini, bitiş sinyal sesini ve tambur bakım aktif olması ya da kapalı olması nasıl gerçekleşiyor onu göstereceğim. Öncelikle program düğmemizi bir tık sağa çeviriyoruz. Düğmeyi çevirdikten sonra sıkma devir tuşuna basılı tuttuğum zaman buradaki program düğmesini bir tık aşağı indiriyorum. Şu an için ekranda gördüğünüz üç işaretinin anlamı makine bittiğinde çıkacak sinyal sesinin ses seviyesi. Biz bu ses seviyesini kalan süre tuşuna basaraktan ayarlayabiliyoruz. dört en yüksek ses seviyesi, sıfıra getirirsem makine program bitirdiğinde hiç ses çıkarmıyor arkadaşlar. Ama mutlaka bir uyarı istiyorsanız düşük, biraz daha yüksek, orta ve en yüksek olmak üzere ayarlayabiliyorsunuz. üçte bırakalım biz bunu. Bu düğmeyi bir kere daha sağa çevirirsem yine ekranda üç yazıyor. Bu üçün anlamı da şu. Makine tuşlarına bastığımızda çıkan sesi seviyesi. Şu an için üç bu. İstersem daha yüksek çıksın, daha net duymak istiyorum derseniz dörde getirirsiniz. Hiç duymak istemiyorsanız sıfıra getirirsiniz. Ya da az çıksın derseniz bir, iki, üç şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Yine fabrika çıkış ayarı üçtür. Şu an için yine bunu üçte bıraktık. Bu düğmeyi bir kez daha sağa çevirdiğimde ekranda on yazıyor. Onun anlamı şu. Tambur bakım fonksiyonu aktif halde demektir. Yani makine belirli periyotlarda tamburun bakımı geldiğinde size, geldiğinde sizleri uyaracaktır. Fakat bu uyarıyı vermesini istemiyorsanız kalan süreye bastığım zaman ekranda off yazacaktır. Off yazdığı zaman size bu tambur temizleme uyarısını vermeyecek. Fakat her zaman için onda kalması ideal, çünkü bu uyarıyı versin ki zamanı geldiğinde makinenin içini temizleyelim arkadaşlar. Çünkü daha hijyenik bir yıkama için bu şart. Bu yaptığımız işlemi hafızaya nasıl alacağız derseniz bu düğmeyi sıfıra getirdiğim zaman yaptığımız tüm işlemleri hafızaya almış oluyoruz. Umarım sizler için de yararlı bir video olmuş olur. Hepinize şimdiden iyi seyirler.